Konya Bozkır Çağlayan'dan herkese selamlar. Bugün babam Dursun Adatepe ile birlikte köydeki arılığımızı ziyarete geldik. Yol yapım çalışmasından dolayı sesimiz biraz gürültülü olacak ama başa gelme fırsatımız olmadığı için bugünü de değerlendirelim istedik. Bugün arıları kontrol ettik. Son kar yağışından sonra arılarımızı kontrol ettik. Ayıpçalar Çeşmesi'nden bir su içeceğiz. Köye geri döneceğiz. Köyde de babamın Adatepe Arıcılık kurucusu Dursun Adatepe'nin yaklaşık kırk dokuz yıl önce başladığı arıcılık hayatını kendisinden dinleyeceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Köpeğimiz Sürmeli de her zamanki gibi bizlere eşlik ediyor. Bizleri yalnız bırakmıyor.
Bugünkü konumuz gerçek bal donar mı? Donan bal sahte bal mıdır? Gerçek bal mıdır? Ee, bal donunca ne yapmamız lazım? Onunla ilgili bilgilerimizi paylaşacağız. Yaklaşık kırk dokuz yıl önce, yani ben doğmadan önce babam başlamış arıcılığa ve halen devam etmektedir. Biz de kırk kırk otuz beş kırk yıldır yaklaşık bu arının içindeyiz. Bir şekilde içinde duruyoruz. Yani gerçek bal donar, çiçek balı donar. İçin, çiçeğin içeriğine göre, çeşidine göre balın belli bir donma süresi olur. Bazı bal erken donar, bazı bal geç donar. Ama donmayan bal glikoz ve şeker oranı çok yüksek baldır. Yani dışarıdan verilen glikoz ve dışarıdan verilen şeker oranı çok yüksek olan ballardır. Zaten balın içerisinde glikoz ve fruktoz bulunur. Bunlar doğal glikoz ve fruktozlardır. Balın donmasının sebebi de bunlardır zaten. Şimdi geçen yıl tahlilini yaptırdığımız balımızdan içinde yüzde sıfır nokta bir dahi şeker olmayan tespit edilmedi. Yani içinde dışarıdan verilen şekerin tespit edilmedi diye tahlil sonucu çıkan balımızı e, sizlere göstereceğim. Bu balımız şu anda don vaziyette. E, ballarımızı bu şekilde yaklaşık balları süzdükten sonra e, ya bir ay, bir buçuk ay içinde bu ballarımız bu şekilde donmaya başlamaktadır. Petekteki ballar zaten donmaz. Petekten süzüldükten sonra ballar donmaya başlıyor. Ve bu balları e, bu balları biz kırk beş elli derece arasında yaklaşık bir gün civarında ılık suda bekleterek normal şeklini tekrar kazandırıyoruz. Müşterilerimize öyle satıyoruz yani. Şu andaki ballarımızın hepsi bu şekilde dondur. İsteyenler bu şekilde de yiyebilir. Yurt dışında duyduklarımıza göre bu şekilde balların krema şeklinde tüketildiğini duymaktayız. Ve bu şekilde de ballarımızı tüketebilirsiniz yani. Donan baldan kesinlikle şüphelenmeyin. Donan bal çiçek balıdır. Her zaman çiçek balı donar. Ballarımızı da bu şekilde krema gibi, çikolata gibi ekmeğe sürüp bu şekilde tüketebilirsiniz yani. Krema şeklindeki donmuş balımızı belli bir süre ılık suda beklettikten sonra eski haline aldı arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken husus, balı kaynar suda bekletmeyeceğiz. Ilık suda bekleteceğiz. Yani kırk kırk beş derecenin üzerine çıkmayacak suyun sıcaklığı. Yani şu anda gördüğünüz gibi balda herhangi bir değişiklik yok. Şimdi tadına da bakacağız. Bir değişiklik var mı eski halinden. Yufka ekmeğimizin içine balımızı döktük. Tabii ki olmazsa olmazı balımızın yanındaki bozkurt tahini. Tahini de üzerine döküyoruz böylece. Evet. Bu karışımı kesinlikle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bunu özellikle bu karışımı, bal tahin karışımı çocuklarınıza yedirin. Özellikle kilo almayan çocuklarda etkisini göreceksiniz. Yufka bal tahin gerçekten muhteşem üçlü. Gerçekten tadı, balın tadı da çok güzel. Yani İnsanın yedikçe yiyesi geliyor arkadaşlar. Herkese selamlar.